Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Dikkat ediyorsunuz ki şu an güncelleme geldi ve şu an güncelleme videosuyla karşınızdayız. iki yüz altmış dört megabayt sonra başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sonunda bir güncelleme daha geldi arkadaşlar. Güncellemeyi birazcık araştırdım. Paskalya etkinlik devam ediyor gelmiş. E, aksesuarlar geldi. L aksesuarlar geldi. Yeni dungeon modu geldi. Bosslarda bir değişiklikler var. Birazcık araştırdım sizinle. E, şu an sizinle yeni giriyorum. Ben de yeni araştıracağım. Herhalde yurt dışında Paskalya bayramı etkinliği yirmi yedi gün diyor, on dokuz saat diyor. Büyük ihtimal oralarda bir bayram var. Bayram havası var ki böyle bir olay ya da bayram yaklaşıyor. Bakalım hemen Paskalya, Paskalya etkinliği görevi bir diyor. Bakalım bir günlük zindan temizle diyor. Artık günlük zindanlara odaklanacağız. Hediyelerimizi hemen bir kontrol edelim. İlk beş puanda on parlatıcı, seçili boyama her zaman verir zaten onu. Kademe Ice aksesuar parlatıcı, evcil hayvan atılım böğürtleni altı milyon para veriyor. S artı rün, S artı artı silah veriyor. Evcil gelişim böğürtleni yedi milyon para. S parlatıcı yirmi ikiye katlanıyor. Burada mücevher veriyor. Yani güzel paraya ve S parlatıcıya ve böğürtlene doyabileceğiniz bir etkinlik. Bunu beğendim mi derseniz orta seviye olarak beğendim. Çok da abartmak gerekmiyor. Daha sonra Paskalya etkinliği ikinci görevlerine geldiğimizde bir altın zindanı temizle diyor ve artık bundan sonra altın zindanlarını temizleyeceğiz. Paskalya yumurtası veriyormuş. Herhalde bu yumurtayı ne yapıyoruz? Patlatıyor muyuz? Kırıyor muyuz? Bozduruyor muyuz? Herhalde öyle bir şeyler olacak. Yumurta biriktireceğiz bunda da. Daha sonra hemen bakıyorum herhangi bir değişiklik var mı diye. Öykü geldi mi? Ona merak ediyorum. Öykü yok. Gene yok. Öykü gelmiyor. Demek ki öykü Lavida Lord'un da bitti. Öyküyle artık bir işimiz kalmamış herhalde. Bir mesajımız gelmiş. Şunları bir toparlayalım. Hesap kutumuza altıncı bakım ödülü iletildi. otuz tane par temizleme bileti. Çok verdin. Teşekkür ederim. Evet, herhangi bir değişiklik var mı diye başka bakacağım. Sizinle beraber bakıyorum ben de. P V P'de event var. Duello'da event var. P V P'lerde eventler var. İkili zindan. İkili zindanın eventi varmış. Zindan temizle zaten buradan geliyordu herhalde. Evet, alınabilecek ödüller aynı. Başka herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum, araştırıyorum. dört muhafızda bir event gözüküyor. dört muhafızda bir event gözüküyormuş. Bunu da alalım Neymiş bu? Evet arkadaşlar, günlük maceralar, ana maceramız. Şunu yapacağız. Az kaldı bunda. Başka bakıyorum, böyle araştırıyorum bir değişiklik var mı yok mu diye de. Ha, bu L silahlar geldi. Bir dakika, bu şey değişmiş. Koleksiyon ödülüne yenilikler gelmiş. Kırmızı başlık, Cadılar Bayramı. Oraya bir şeyler eklenmiş herhalde. Başka herhangi bir değişiklik. Tesisatımıza hemen bir göz gezdirelim. Şimdi biz bunları artık biçimlendirmeye uğraşacağız. Şimdi bununla, bununla uğraşacağız. L kademe basabiliyor muyuz hemen bakalım. Basamıyoruz. Niye basamıyoruz? Aksesuarımız da var. Var. Bir sürü aksesuarım var benim. Evet, bunları niye basamıyoruz? Hadi bakalım şimdi. Allah bilir bunu altmış level yapınca mı basacağız? Herhalde öyle olacak. Aynen. Şimdi öncelikle şu etkinlikteki evet, yumurta biriktireceğiz. Yumurtaları biriktirdiğimizde bunlardan toplayabileceğiz. Herhalde bu yumurtalardan baktığım kadarıyla lobi ödülü gibi bir ödül gelecek arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Lobi ödülünü bu şekilde getirdiler. O zaman hemen bir altın zindanı temizleyelim. Bir bakalım bize yumurtalarda ne verecek. Hemen seriden yapalım. Evet arkadaşlar, birazcık size altın zindanı kastım ve şimdi bakıyoruz hemen ne ödül verecek bize. yüzde sekizini yapmışız. Yumurtalarımızı istiyoruz. Evet, al bakalım, aldık. iki yüz elli. Şu an iki yüz elli tane yumurta yaptık altından. iki yüz elli yumurtaya ne alıyoruz? Bir tek yeşil yumurta alabiliyoruz şu an. Alalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, yeşil yumurta maceranda sana yardımcı olacak bir eşya içerirmiş. Aç bakalım. <laughs> Macerada bana çok işe yarayacak bir eşyaymış. Temizleme bileti mi? Şey, temizleme bileti diyorum ya. Boyama bileti mi? Seçili boyama. Gerçekten çok yararlı bir şey çıktı. Tebrik ediyorum sizi. Yani inanamıyorum kendime şu an. Bana çok yararlı bir şey çıktı. Vay anasını. İşte tipik Darkness Rises oyunu arkadaşlar. Her zamanki gibi gene yapacağını yaptı. Neyse, bunlara canımı sıkmayacağım şimdi. Şimdi ne diyorduk biz? Bir tane artık şey basacağız. L aksesuar basacağız. O yüzden altmış level istiyormuş. Şimdi elimizdeki fodlardan şunu altmış level bir yapalım. Yapabiliyoruz mu? Yapıyoruz. Yaptık. Şimdi bunu L'ye bas diyeceğiz. Tabii beş liradan da aşağı almaz. O ayrı. Yani beş milyondan aşağı da bir iş yapmaz arkadaşımız. Dursun o şimdi, ona bir para ayarlayacağız. İkili zindan. Herhalde ikili zindanda veriyordu. Ona bir hemen bakacağım. Paskalya etkinlik görevi. Günlük zindan. Oo, günde günlük zindan zaten günde bir kere geliyor. Bu da saçma olmuş. Evet, tamam, günlük zindanı biz şimdi elmas vererek mi habere yaptıracağım bize? Tabii. Evet, günlük zindan yaptıracak bize. Zaten tek atıyoruz buna. Bitti. Adamın bir de efektleri değişmiş. Bu da hoşuma gitti. Adam böyle baltayı falan değişik tutuyor.
Bu da güzel. Şimdi arkadaşlar tamam, etkinlik geldi, güncellendi, bir şeyler değişti, eyvallah. Ama yani bu Paskalyaları günlük zindan yerine macera temizleme bileti yapın. Herkes toplasın abi. Niye bizi böyle uğraştırıyorsunuz? Oho, cins cins görevler. dört yüz tane yumurta toplayacaksın da falan filan da. Yok abi. Ben yirmi yedi gün bu zaten sürmesi de bir saçma zaten. Ha, yirmi yedi gün niye sürecek bu şimdi? Uzattılar dümenden. Günlük zaten altını yapıyorsunuz. Bunlara elmas harcattıracak işte kısaca. Bakalım herhangi bir beceriye bir, bir şeyler değiştik gelmiş mi? İnsan bir skill'leri artık bir değiştirir, bir günceller. Ne bileyim bu seksenleri doksan yapar ya. yüz yaparsın artık. Zaten oyunda artık milyonlar milyarlara doğru gidiyoruz. Yani bu L aksesuarlar da çıktı şimdi. Artık milyarlara doğru gideceğiz herhalde. Yani bu milyarlara da bir artık dur demeleri lazım. Çünkü alacak başını gidecek yani bu milyarlar. Sunucu bağlantısı başarısız. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Evet, güncellemenin sıkıntıları başladı arkadaşlar. Diğer karakterlerimize bir geçelim. Geçemiyoruz. Evet, oyun gümledi. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir buçuk saat falan bekledim. Videoyu yarım bıraktım. O yüzden oyun kapandı, bakıma girdi falan filan bir şeyler oldu. Mesaj gelmiş zaten. Bir mesaja bakalım. Ne diyor? Bakım ödülü. Tabii bakım ödülünü üç yüz elmas verdiniz. Bizi bir buçuk saat beklettiniz. Tamam. üç yüz elmas verdiniz. Biz bir buçuk saat bekledik. Demek ki ufak bir hatalar var. Tabii böyle durumlarda hep bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ufak tefek böyle yamalarda megabyte sal hatalar olabiliyor. Evet, nerede kalmıştık? En son birleştirmelerde kalmıştık. Artık bundan sonra aksesuar birleştireceğiz. Ee, yorumlarda arkadaşlarımın bazıları yazıyordu. Bayağı bir biriktirenler varmış. Bu aksesuarları bekleyen insanlar varmış. Biz bekleyemedik ne yazık ki. Bekleyemediğimiz için de böyle bakalım yeni bir şeyler. Aa, bak bunu kaçırmışım. Kadim harabeler. Evet, yeni P V E gelmiş arkadaşlar. Andaç on bir gelmiş. Ne veriyor? Kademe L parlatıcı sandığı veriyor. L arıtma, C toprak sihir, kademe S artı. Buraya koymasanız bunu daha iyiymiş. İki tane S artı artı veriyor. Evet, gayet güzel olmuş. üç milyonda altın veriyor. Bir tane bundan şimdi beş yıldız yaparsak güzelce. Evet, talebimiz de var bu arada. Arkadaşlar C V N Buri loncasına bekliyoruz. İki tane arkadaşımız gelmiş. Takipçilerimiz bunlar tabii ki doğal olarak. Evet, tekrarlıyoruz. C V N Buri loncasına bekliyoruz. Hemen şu şeyi oynamak istiyorum. Size göstermek istiyorum. Hemen maceraya girmek istiyorum. Evet arkadaşlar, az önce yanlışlıkla Ares'in öfkesi diye gittik, ulti bastık ve canımız düşük olduğu için de boss'u yapamadım. Bir de rünlerimi takmayı unutmuştum. Evet, bayağı bir sıkıntı yaşadık açıkçası. Şunları hemen şöyle bir eritelim.
Dön bakalım oğlum. Nereye dönüyorsun ya? Dungeon'ın birazcık böyle yerleri... Dungeon'a mı alışamadım? Ne oldu? Bizim mouse... Heh, mouse diyorum ya. Ya hadi be. Ne öyle zor. Boss'tan zor moblar ya. Ölün lan. Bunları bir ayıklayalım hemen. Ha, bir tane mi verdin? Bu nasıl ya? Kaç ondan. O yerdekiler çok tehlikeli arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Çok mob var ya. Bu ne abi ha? Bu kadar mobu temizleyince boss mu geliyor? Dur lan. Sana bir ulti yedirelim. Ulti de vurmadı değil mi? Hay Allah ya. Skill'ler de olmayınca evade yapalım. Hadi oğlum. Hop. He, tamam, güzel oldu. üç yıldızı çaktık. Evet, yeni dungeon güzele benziyor. Tabii birazcık geliştirmişler. Farklı farklı şeyler olmuş. üç yıldız cepte arkadaşlar. Evet, Andaç mağazasına burada bayağı bir temizleme biletim var. Buradaki andaçları şimdi burada temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, birazcık andaça iki yüz doksan dört puan kastık. Şimdi burada bizim işimize en çok yarayan şey tabii ki doğal olarak altın. Her beş günde bir üç milyon verecekmiş bize. Teşekkür ediyoruz. Kademe L arıtma taşı sandığı işe yarayabilir. Burada S artı artı tesisat da işimize yarar. Alalım. Ne verdi? Güzel. Bunlar F O D olarak, bunlar F O D arkadaşlar. Yani F O D da İngilizce'de işte gereksiz şeyleri satma, parçalama gibisinden bir terim arkadaşlar. Kullandığıma bakmayın. Şu an çok fazla kullanıyorum. Sizin için çöp diyeceğim. Aa, sat sat sat. doksan beş biriktirdik. Neyse, şimdi videonun şansına bir L kademe, em, yüzük basmak istiyorum. Güncelleme geldi, etkinlik geldi, her şey geldi. İnşallah verecek. Bakalım. Bunu böyle yap, böyle yap, böyle yap. Evet, vermedi galiba.
Yani insan ilk defa L basacak. Versen ne olur? Evet arkadaşlar, videonun şansına tekrar deniyorum. Biraz şöyle basacağım, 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 basacağım. Güzel bir L yüzük istiyorum senden. P V P olursa çok sevinirim. Ay senin ben ya. Yok abi yok, bugün yapmayın. Bugün tesisat birleştirmeyin, şansı çok kötü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. Zaten gün içerisinde ben oynayacağım şimdi videodan sonra. Ee, bayağı bir böyle incini cincini karıştırırım. Size onunla ilgili bilgi veririm. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Darkness Rises oynayarak Darkness Rises'ı bir şekilde ilerletmeye çalışıyorum. Facebook gruplarında ve diğer gruplarda videolarımı paylaşıyorum. Lütfen takip ederek, arkadaşlarınıza da önererek, ne bileyim bana destek olarak yardımcı olabilirsiniz. Çekirdek kadroma da buradan selamlar söylüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça